Olabilir. Sizleri yerlerinize bekliyoruz. Sünnetini, çünkü onun düğününü gerçekleştireceğiz. Onu bir içeri alalım.
Tabi bugün kendi köyümde, atamın köyünde, dedemin köyünde bulunmaktan ve bu sıcak karşılanmanızdan dolayı hepinize sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bir felaket geçirdik altı Şubat'ta. Ben yirmi yıldır belediye başkanıyım. Yaptırdığım hiçbir binada hafif hasar dahi yoktur. Yaptırdığım hiçbir binada. Ve yine ruhsat verdiğim hiçbir binada da hafif hasar vardır ama orta, ağır, yıkılmış tek bir binamız yoktur. Çevre Şehircilik Bakanımızla görüştük. Bizim buradaki depremle ilgili yaptıklarımız hep göz önündedir. Yerinde dönüşüm dedik. Bütüncül plan dedik. Şehrimizin kültürünü, kimliğini, hafızasını, belleğini yitirmeyen bir şehir, omurgasını kaybetmeyen, demografik yapısını, sosyolojik yapısını bozmayan bir şehir anlayışıyla planlama yapılması dedik. Çevre Şehircilik Bakanımız bizi aradı ve dedi ki, başkanım, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bir toplantı icra ettiler. O toplantıda da şu müjdeyi verebilirsin dediler. Yerinde dönüşüm yapılacak Malatya'da. Yerinde dönüşüm yapılan her ev malikine aynen toki toplu konutlarında olduğu gibi, hak sahiplerinde olduğu gibi verilen haklar bir hakkın verilecek. Yani hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız buradaki yaraların sarılması noktasında her ev yaptırana yüz metre ve yüz elli metre olan evlere kadar beş yüz bin lira hibe, beş yüz bin lira da faizsiz para verecek. Ve on senede ödemez. beş yüz bin lira hibe olduğu için de kalan beş yüz bin lira da on sene ödeme. yüz elli metrede yukarıdaki evler için de yine beş yüz bin lira hibe ve yedi yüz elli bin lira faizsiz on yıl kredi verecek. İnşallah bu güçle birlikte hem yerinde dönüşüm noktasında hem toplu konutların yapılarak vatandaşımızın bir an evvel sıcak yuvasına gitmesine de önemli bir değişime, dönüşüme de el atmış olacağız. Hepimizin bu anlamda başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun. Tabii bu bir milli felaket. Bu milli felaketi ancak milli birlik beraberlikle el ele vererek üstesinde gelebiliriz. Milletimizin kadir şinasını burada da gördük. Bu yaraların sarılmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz, devletimizin kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütlerimiz, hayır kurumlarımız hepsi el birliğiyle vatandaşımızın aç ve açıkta kalmaması noktasında yoğun bir çaba gösterdiler.
Ben başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen hükümet üyelerimize ve tüm hayırsever kurum kuruluşlara ve hayırsever insanlara sonsuz müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum.
Çok kıymetli bir büyüğümüz. Ben bir kez daha